Evet şarkımı söyledim. Güzel bir ortam burası. Arkadaşım bakar mısın? Bir şey sormak istiyorum. Tabii ki. Ha ben gazeteci değilim biliyorsun değil mi? Sizi tanıyorum evet. Ha kimim peki ben? Siz daha önce bazı ortamlarda karşıma çıkmış bir koca kafa arkadaşımızsınız. Ha evet. Şimdi o benim de yani. Şimdi sen koca kafalık kavramı filan diyorsun. Sen koca kafa mısın yani. Bir şey diyeceğim. Ha? Ha, ben sizinle, ha, ne diyeceğim? ne ben diyeceğim. sizinle tartışmak istemiyorum. Ya bırak. Ne tartışmak? Hayır, sen bir dakika. Sen Hayır, ne diyeceğim? Lütfen. Bana onu söyle önce. Hayır, tartışmak istemiyorum ben. Bak kardeşim. Sen bu ülkede ben koca kafayım de. Ben bu ülkede bir daha bu koca kafalık mesleğini icra etmeyeceğim. Lütfen, lan. Koca kafayım tabi herkes kabul ediyor bunu. Lan bırak millet seninle. dalga geçiyor işi. Özür sunuma beni. Hayır bir dakika özür diliyorum ben burayı terk ediyorum. Ben bu adamı da tanımıyorum. Sen kimsin lan? He? Sen kimsin de beni tanımıyorsun lan? <laughs> he? Kimsin lan sen? Aksiz herif lan. Ben. Lan tutmayın lan beni. Bir bir ben makine mühendisiyden zekamla oldu. Bir ders varım ben çiftemuz aşkına. Ulan çiftemuz o da lan. Ben de diyaprom okuyorum lan. Ya yapıyorum lan ben? Komdo bu komdo. Lan yine mi geldin lan? Sen yine mi geldin lan? Ben yakarım İmdat. ulan kendimi. İmdat. Tutmayın lan beni. Ben iflaslarım halk benim arkamda. Ulan başlatma halk senin arkanda mı önünde mi belli değil lan? İmdat. Lan! Lan Sık o başka lan. polemik. Buzda dansın polemik lan. Ulan gebertelim lan seni. İmdat.